Merhabalar arkadaşlar, Hayatın İçinden kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda yeniden bir anne bebek, daha doğrusu bir çocuk ürünüyle karşınızdayız tekrardan. Ürünümüz çocuk etkinlik masası olacak arkadaşlar. 1,5 yaşını geçtiği için artık çocuğumuz evde artık daha çok etkinlik yapabilmesi adına bir nevi etkinlik masası ihtiyacımız oldu ve etkinlik masasını internetten almış olduk arkadaşlar. Şimdi öncelikle kutu açılışını yapmış olacağız. Ardından da kurulumunu sizlere göstermiş olacağım. Kurulumu yaparken de bir takım özelliklerden de bahsedeceğim arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen kutu açılımına geçelim. Bakalım içerisinden neler çıkacak. Kutumuzu açtık. Kutumuzu açtıktan sonra bizi ilk karşılayan şöyle bir iki tane kutu gibi, kap gibi bir şey karşılıyor. Bunları bir kenara alalım. Diğer taraftan da şöyle bir koltuk ve içerisinde de ayakları mevcut arkadaşlar. Bu parçalarımız birinci kutumuzdan çıktı arkadaşlar. Asıl masamızın üst kısmını farklı bir kutuda gönderdiler. Onu da hemen açalım. Hemen şeritlerinden kurtuluyorum. Masamız da bu şekilde. İçinde yine ayakları mevcut. Montaj aletleri, vidaları bu şekilde. Bunu bir kenara koyalım arkadaşlar. Şimdi bu ilk kutudan çıkan iki tane kutumuz masanın parçaları normalde. Bu sadece sandalye ve ayakları mahiyetinde diyebiliriz. Şimdi hemen önce sandalyeyi kurmaya başlayayım. Streç filminden hemen kurtaralım sandalyemizi. Böyle tüylü bir yapıya sahip. Gayet rahat süngeri. Şu an dokunuyorum. Gayet rahat bir yapıya sahip. Hemen açtım. Evet, bu sandalye senin olacak. Çok rahat bir sandalye aldık sana. Sandalyeyi açtım. Ayaklarını da bu şekilde çıkaracağım hemen. Hemen ayaklarını da çıkaralım. İlk denemesini de hemen arkadaş yapmış oldu. Nasıl, rahat mı Kerem? Hemen ayaklarını da çıkardık. Şöyle keçe tarzında ayaklıkları var. Ayaklıkların altına giren, daha doğrusu tabanlıkları var. Bunları hemen şuraya bir koyalım. Evet, önce sandalyemizin ayaklarını montaj etmeden önce alttaki bu keçeleri, gönderilmiş olan keçeleri de iyi düşünülmüş açıkçası. Çünkü zemini çizmemesi adına güzel bir husus ve ses çıkarmaması adına da önemli bir husus biliyorsunuz. Hemen önce bunları buraya bir yapıştırayım. Yapıştırmalı bir şekilde gönderilmiş. Bir tanesini hemen şuraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Diğerini de yapıştırıyorum. Bu şekilde 4 tanesini yapıştırmış olacağım. Keçelerini taktım ayaklarının altına. Hemen şimdi kolayca montajını yapacağım. Aslında çok basit. Hemen çünkü yerleri var, vidalı bir şekilde bunu hemen çevirerekten montajını yapmış olacağım arkadaşlar. Birincisinin montajını yaptım. Bu şekilde dördünü de yerine oturtaraktan montajını tamamlamış olacağım. Bu şekilde dört ayağını da sabitlemiş oldum. Hemen şöyle bir koyalım. Sallanma durumu yok o kadar. Gayet oturaklı. Kerem, dener misin oğlum bir kere? Hadi otur bakayım buraya. Otur. Evet, çık. Hadi. Aferin sana. Aferin. Evet.
Bu şekilde hemen ilk deneyimini de sağlamış olduk arkadaşlar. Rahat mı oldu? Güle güle kullan. Şimdi masamızın montajına geçeceğiz. Evet, şimdi masamızın montajına geçiyoruz arkadaşlar. Hemen şu streç filminden bir kurtaralım masayı. Masanın bulunduğu kutunun içerisinden arkadaşlar yine masamıza monte edeceğimiz 4 tane ayak, yine ayakları monte edeceğimiz plastik aparatlar, vidalar ve şu şekilde malzemeler çıktı. Bir de şöyle bir kağıt çıkıyor içinden. Ürünle ilgili eksik veya hatalı bir parça olduğunu düşünüyorsanız aşağıda yer alan WhatsApp hattımıza yazınız demiş. Bir de kare kod koymuşlar. Buradan ulaşabilirsiniz şeklinde bir ifadede bulunmuşlar. Bu kağıdı hemen kenara alalım. Şimdi şunları bir kenara alıyoruz. Şimdi masamızın montajında aslında kutu içerisinde nasıl kurulacağına dair bir kılavuz göndermemişler ama aslında çok da zor bir husus değil. Ayakları nasıl monte edeceğimizi zaten biraz önce sandalyede olduğu gibi göstermiştik. Şuradaki siyah aparatları hemen köşelere takacağız. Bakın köşelerde yerler var zaten. Yerlerini belli etmişler. Oraya taktıktan sonra ayakları kolay bir şekilde monte edebiliriz. Bir de sandalyenin bulunduğu kutunun içerisinde şöyle beyaz kutular çıkmıştı biliyorsunuz. Onlar da yine masanın altına şu beyaz aparatlarımızı monte ettikten sonra bir nevi çekmece gibi çekip itebileceğiz yani. O şekilde bir husus var. Onların yeri de şöyle belli zaten. Bakın burada. Buralara köşelere yaptığımız zaman şu şekilde bir nevi çekmece modunu da aktif etmiş olacağız o şekilde. Bence öncelikle ayakları monte etmekten başlayalım. Kolay bir şekilde. Bunun için bir tornavida veya şarjlı vidalama aletiniz varsa çok çok daha kolay yapabilirsiniz, değil mi? Arkadaşlar masanın montajında, daha doğrusu masanın ayaklarının montajında bir püf nokta var. Şimdi ayaklarımız böyle dışına doğru, yani normal halini çevirdiğimiz zaman dışa doğru durması gerekiyor. Yani şu şekilde. Şu şekilde durması lazım her köşeden. Bu yüzden şunların da bakın bir eğimleri var gördüğünüz gibi. Bu tarafı kalın, bu tarafı ince. Şurada 10 rakamı var. Şu 10 rakamı olan kısmı hep köşelerde dış tarafa bakacak, köşeye görecek şekilde yönlendirmeniz gerekiyor ki o şekilde montajını yapın. Bu şekilde yaparsanız biraz dengesi farklı olur yani. Hepsi aynı yöne bakması için 10 yazan yeri bu ayaktaki plastikteki 10 rakamı köşeye bakacak arkadaşlar. Önemli olan bu. Her köşede bunu yapmanız lazım ki düzgün bir şekilde monte edebilelim. Şimdi bu parçamızı sabitlemek için bir yıldız anahtar yardımıyla bundan çıkan, buna yapışlı bir şekilde gelen vidalardan değil de şu şekilde, zaten iki tip vida var kutunun içerisinde. Birisi küçük, birisi büyük. Büyük olanı köşelerde kullanacağız arkadaşlar. Ayaklarda kullanacağız. Şimdi hemen yapalım. Hemen şöyle montajını yapıyorum. Dediğim gibi şarjlı vidalamanız olursa çok daha kolay yapabilirsiniz. Bizim şarj aletimiz şu anda mevcut değil. Şöyle bir kısmını tutturdum. Diğer tarafını da hemen tutturacağım. Şimdi bunun montajını tamamladık. Ayağı da hemen yerine takalım. Ayağını takması çok kolay. Vidalı bir yapıya sahip.
Hemen sağa doğru şöyle çevirdik. Evet. Şimdi biraz önce keçelerden bahsetmiştim. Sayılı gönderilmiş zaten. 8 tane ayak var toplamda sandalyeyle beraber. Bunun da keçelerini hemen yapıştırıyoruz. Bu şekilde 4 ayağımızı da montajlayacağız arkadaşlar. Ardından diğer aşamaya geçeceğiz. 4 tarafından montajını sağladık. Dediğim gibi hepsi böyle V şeklinde bakacak şekilde olması lazım. O plastik parçaları ona göre oturtturmanız lazım. Şöyle koyduğumuzda da bakın gayet düzgün durduğunu da görebilirsiniz. Hemen çekmecelerin montajına geçiyorum. Çekmecelerin montajında şu şekilde arkadaşlar. Bakın şu parçalar şöyle üçgen kısımları mevcut. Bunlar şu oluklu kısım böyle paralel gelecek şekilde. Bakın şurada delikleri var zaten. Öncelikle bakın şu deliğe oturtturuyoruz. Bu tarafta da aynı şekilde deliğimiz var. Arkadaşlar çekmecelerin yerlerini de montajladım. Kutu içeriğinden çıkan küçük vidalarla bu şekilde montajlıyoruz. 4 tane zaten yeri var. Şimdi çekmecelerimizi de şu şekilde şu kenarlarından geçirerekten koyuyorum içine. Diğerini de aynı şekilde koyup şimdi en son halini odada, çocuk odasında göstereceğim. Evet arkadaşlar, masamızın son hali bu şekilde. Sandalyemiz de aynı şekilde. Çekmeceleri görüyorsunuz, montajını yaptım. Böyle açılmalı, kapanmalı bir yapıya sahip. Ama tabi biraz vidaları iyi sıkmanız lazım. Vidalar biraz takılmasını sağlıyor. Neden oluyor daha doğrusu çekmecelerin. Ama kullanımda çok sorun olmaz. Bu şekilde masa sandalyesiyle, çekmecesiyle beraber kurulumunu tamamlamış olduk arkadaşlar. Beyefendi de zaten hemen çok sevdi. Denemeye başladı hızlıca. Bu şekilde arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda videomuzu hype'larsanız videomuzun üst sıralarda yer almasını ve görünürlüğünü de artırmış olursunuz arkadaşlar. Ama kanalımıza abone olmanızdır. Bu şekilde son sözlerimi söylüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.